Kabul etmek istemedi. Ben ilk evime aldığım yaşlı iki ayağı kesik bir dede vardı. E, almak zorunda kaldım evime. Çünkü bir e, çöp evde yaşıyordu. Büyük tuvaletini büyük bir kovaya, küçük tuvaletini yine bir kovaya yapıyordu. Zenginin gönlü olana kadar fakirin canı çıkar derler ya. Birisinin aklına gelecek, gidecek. O, o tuvalet dolu kovaları lağıma dökecek ve adamcağız daha rahat edecek. E, gitmediğinizde kovalar doluyordu ve taşıyordu. Kurra hafız idi. Ömrünü Kur'an'a ve İslam'a vakfetmiş bir adam idi. Beş tane evladı vardı. Dört tanesi ilahiyat mezunuydu. Ee, ilk aldığım dede benim oydu. İki ayağı kesik, şekerden dolayı kesilmişti. Ben onu aldığımda e, bir hafta on gün kadar saklayabildim babamdan. E, benim babam da e, Kurra hafız olmasa da e, fıkıh alimi. Aynı zamanda da idealist bir öğretmen. E, babam çağırdı beni evine. Dedi ki, kim var evde dedi. E, işte çoluk çocuk babacığım, kim olsun diyorum. Başka kim var dedi. E, dede var dedim. Kim o dede dedi. Babam almış haberleri. E, işte bir dede bulduk dedi babacığım. Biraz bize kalması gerekiyor. Bize şu an ihtiyacı var. Hemen karakola haber veriyorsun. Çocuklarını şikayet ediyorsun ve onu geri gönderiyorsun. Sen genç bir kadınsın. O erkek evinde yabancı. İki eşin genç, çocukların küçük, çocuklarını ihmal etme, senin önceliklerin var dedi. Şimdi o an babamla tartışmak istemiyorum. Çünkü bana indirilen ayette büyüklerinizi üf bile demeyin deniliyor. Şimdi el alemin dedesine bakacağım diye Allah'ın rızasını kazanmaya çalışırken babamın gönlünü kırmak istemiyorum. Dedim ki ya Rabbi bana öyle bir şey öğret ki babamın gönlü yumuşasın. Hadi dedim bana yardım indir. Katından bir bilgi indir ki ben babamı hiç kırmayayım. O anda bir şey aklıma geldi. Getirdi. Dedim ki babacığım biliyor musun bu dede çok zengin ve bütün mal varlığını bana bağışlamak istiyor. Babam dedi yapma ya dedi. Nesi var dedi. İşte zeytinlikleri var, ne bileyim bir tarlaları var, sular akıyor içinden, öyle yapıyor, böyle yapıyor. Anlattım ben babama. Tabii böyle bir çok hoşuna gitti. Ama dedi şey yap dedi, iyi bir avukat bul, bu işi sağlama bağla. Vallahi benim avukatım çok sağlam babacığım. Eğer ben bunun hakkını verirsem benim avukatımda asla asla hile yok. Ben o gün yalan söylemedim. Gerçekten dedeye üç yıl boyunca hizmet ettik. üç yıl boyunca e, burada anlatması kolay ama Allah'ın nazarında da e, onun rızasını kazanacağım şekilde onu e, hoşnut ettiysem, bizden hoşnut gittiyse Allah rahmet eylesin. Ben biliyorum ki onun mirası bize kalacak. Yani altından ırmaklar akan zeytinlikler bize kalacak. Şimdi burada benim motivasyonumu arttıran Allah'ın vermiş olduğu vaat, başka hiçbir şey değil. Yoksa bana ne el alemin dedesinden, babasından, anasından, çoluğundan, çocuğundan. Hep de şunun için dua ettim. Ya Rabbi ben e, başkalarının yapmadığı bir ibadete kalkıştım. Ama Allah Resulü böyle yaptığı için yaptım. E, lütfen mahcup etme. E, Bize yardım et, bunu yücelt diye çok dua ettim. Elhamdülillah yüceltti. E, evlatlarım çok merhametli. Elhamdülillah yani ne kadar şükretsem azdır. Allah e, benim evlatlarım gibi evlat versin. E, şimdi annem babam da kabul ettiler. Çünkü insanlar onlara teşekkür etmeye gidiyor, ellerini öpmeye gidiyor. Ya bu evladı nasıl yetiştirdiniz? Yani buna nasıl bir lokma yedirdiniz? Nasıl bir ilim verdiniz de böyle oldu deyince. Tabii anne baba da şey gurur duyuyorlar elhamdülillah. E, artık azar işitmiyorum ama tabii ilk yıllar çok azar işittim bu, bu yüzden. Vazgeçmedim elhamdülillah. Allah Resulü de azar işitti. Vazgeçti mi? Vazgeç dediler. Yani ben, benim e, en büyük destekçim o. E, vallahi onu çok seviyorum. Yani zamanın en çok seveni benim herhalde. E, geçici e, dünya alemine yatırım yapıp e, böyle elimden kaybetmek istemiyorum. E, gerçek alışverişin sahibiyle ticarete kalkıştım. Bu yüzden de bunları yapıyorum. Çok küçük yaşlarda da ibadetin insana iyilik yapmak, insana hizmet etmek olduğunu anlamıştım. Tabii adım adım e, ben şeye benzetiyorum. E, kim benimle ticaret yapmak ister diyor ya ayette. Çok açık ayetlerden bir tanesi o. Kim bana borç vermek ister? Ya düşünsenize, sizin var ediciniz, sahibiniz sizden borç istiyor ve soruyor. Kim benimle ortak olmak ister? Ya bundan daha güzel bir soru olabilir mi? Şimdi bu şey gibi, e, mesela büyük patronların e, geçmişte dedelerine bakın, seyyar satıcılıkla başlamışlardır. E, ticaret de dünya ticaretiyle ahiret ticareti aynı şey. Yani zaten dünya ahiretin aynası, işlev aynı. E, ben buradan tutturdum bu işi. Önce evimde bir çorba kaynatarak başladım. İnsanların evlerine gidip temizlik yaparak e, ya da evime alarak e, hizmet ederek başladım. E, tabii şey, e, ticaret de e, seyyar satıcılıkla başlar. Böyle bir kuytuda bir çorap satarsınız, mendil satarsınız ya da selpak satarsınız. Sonra bir dükkan kiralıktır. Ya tutsam mı tutmasam mı tutarsınız. İkinci dükkanı, üçüncü dükkanı açarsınız. Sonra holding olursunuz. Bu böyle olmuştur. E, sanki biz de holdingleşmeye doğru gidiyoruz. Ben de seyyar satıcılıkla başladım. Evimde çorba kaynattım. Yan komşuma gittim. Karşı e, komşuyu ziyaret ettim. E, öbür mahalleye gittim, öbür mahalleye gittim. Sonra Bursa sokaklarını gezdim. Sonra e, o insanların evlerinde bakılamayacağını görünce evimi almaya başladım. Evim doldu, ikinci evi kiraladım. Üçüncü evi kiraladım. Dördüncü evi kiraladım. Beşinci evi kiraladım. Benim bir ara yedi tane kiralık evim oldu. Hepsinde e, bazılarında çocuklu anneler, bazılarında e, yalnız kalan erkekler, yalnız kalan kadınlar, yaşlılar, meczuplar e, ve bir sürü e, akrabam oldu, misafirim oldu. E, tabii abartıyorlar insanlar böyle e, çok örneği olmadığı için. Diyorlar ki ya işte bu kadar insana nasıl bakıyorsun, nasıl ediyorsun? Ben evime gelmiş misafir gibi görüyorum her birini ve biraz sonra gidecek. O hassasiyetle devam ettiğinizde yorulmuyorsunuz ve gitmelerinden korktuğunuz için de itina ile e, o ilk günkü heyecanınızı kaybetmeden devam ediyorsunuz. E, evet gidecekler, e, ecel geliyor, alıveriyor. E, bir anda gidiyorlar ve geri gelmiyorlar. E, sonra biz de işte Böyle yedi kiralık ev olunca ben biraz böyle serzenişte bulunmaya başladım e, büyük ortağa. E, ne oluyor dedim ya, ben elimden geleni yapıyorum. Sen göndersene bir tane el ayağı tutan, malı mülkü olan bir tanesine. Yani senin emanet ettiğin, mal verdiğin kimse yok mu? Vardır mutlaka. Hiç mi dostun yok? Birisini gönder, bana büyük bir bina yapsın. İşte asansörü olsun. Çünkü iki kez bel fıtığı ameliyatı oldum ben yaşlıları indirip kaldırmaktan. E, asansörlü, yemekhaneli, işte ambulansların rahat girebileceği güzel bir mahallede. Neden olmasın, sen zenginsin dedim. Ağanın eli tutulmaz. Ben bütün sermayeyi koydum. Neyim var? Çocuklarım var, aklım var, fikrim var, bedenim var, eşim var, yoldaşım var. Her şeyi koymuşum orta, ortaya. O zaman büyük ortak da elinden geleni yapacak. Sonra tabii ağa el attı ve bir gün e, bizi eski binada ziyarete birileri geldi. Ben kim olduklarını bilmiyorum. E, bir tanesi hocamızdı tabii de yanlarındaki yanındakileri tanımıyorum. Ee, üstadımız işte anlatıyor, bu kızımız sokakta bulduklarını topluyor böyle. Evladım bakıyor, bu bizim yapmamız gereken işi yapıyor. Aslında bunları bizim evimize almamız gerekiyor ama işte Hatice kızımız yapıyor, ona destek olalım vesaire anlatıyor. Ben de bir taraftan böyle size bugün yaptığım gibi işim gücüm dolu benim, öyle oturup çene çalacak vaktim yok ki, bir sürü misafirim var. Hani evinizde üç tane misafir gelse oturabilir misiniz? Benim elli tane misafirim var, hiç oturmaya vaktim yok. Ee, sonra dediler otur evladım bir anlat bakalım bize, ne istiyorsun sen? Ben bugünlerde dedim bina istiyorum. Nasıl bir bina istiyorsun dediler. Anlattım. Çift girişleri olsun, işte yanında e, üç beş tane daire olsun, çocuklu anneler orada kalsın, yaşlılar bu tarafta kalsın, anneler yaşlılara hizmet etsinler. İşte katın birinde erkekler olsun, birinde kadınlar olsun. E, asansörle, sedyeyle sokabilelim. En büyük hayalim de benim şeydi. E, her odadan büyük büyük balkonlara çıkılsın. Neden? Yaşlılar gezmeye gidemezler. Güneş alamazlar. Ben onları sedyelerle balkona çıkarmanın hayalini kuruyordum. İşte büyük büyük balkonlar olsun. Sedyeleri dizelim güneşe, güneşlensinler diyorum. Tamam dediler, gittiler. Birkaç hafta sonra beni, beni mimar, mimar aradı. Gittim. E, yatırmışlar masaya. Bizim Özlüce'deki bakım evinin e, projesi çizilmiş. Benim anlattığım gibi ama. Birkaç tane ekleme yaptık. İşte bir Türk hamamı ekledik. Bir tane güzellik salonu ekledik. Çünkü benim sultanlarım çok süslüler. E, girişe bir iki tane tek kişilik oda ekledik vesaire. Ee, sağ olsun Avni Çelik abim bana itina ile gerçekten e, Allah'ın ortaklığına yakışır bir bina yaptı. Şu an orada e, yetmiş beş hasta misafir edebiliyoruz. E, huzur evi ve bakım evi olarak ruhsat aldık biz oraya. E, resmi olarak şu an e, işletiyoruz orayı. Tabii biz şöyle işletiyoruz. Diyecekler ki işte siz huzur evi olmuşsunuz artık, paralı hasta bakıyorsunuz. Öyle değil olay. Biz diğer huzur evlerine alınamayan, evlatları tarafından evlerine terk edilmiş hastaları tespit ederiz. Bize bir sürü hasta haberi gelir. E, gideriz, inceleme ekibimiz var, incelerler. Gerçekten e, huzurevi sırası bekliyordur. E, ya da e, hiç parası yoktur, özel huzurevine gidemiyordur. Veyahut e, evlatları tarafından aranıp sorulmuyordur. Biz hemen hiç bekletmeden onu alırız.
Yani prosedürü en hızlı şekilde tamamlarız ve alırız. E, tabii bizim devlete ödememiz gereken vergi ve aynı zamanda da belirtmemiz gereken rakam var. Bunu nasıl yapıyorum? E, bir tane bedüşümüz var mesela. Hiç kimsesi yok onun. Ne yapıyorum? Onu dosyalandırıyorum. Bir dostuma gidiyorum. Diyorum ki e, sana bir abla bulayım mı? Manevi ablan olsun mu? Olsun. Bedüş'ün şuna şuna ihtiyacı var. Karşılar mısın? Eyvallah Hatice abla diyorlar. Bedüş'ün manevi bir kardeşi oluyor. Ve Bedüş e, ölene kadar artık bizde yaşıyor. Her türlü ihtiyacı. Yemesi, giymesi, sağlığı, gezmesi, ilacı vesaire ne ihtiyacı varsa bir insanın kişisel ihtiyaçları hallediyoruz. Yani Özlüce böyle devam ediyor. Bende gayrimüslim bile var. E, hatta e, ben Ermeni bir teyzeyi almıştım. E, bana haber vermişlerdi. Gittim, eski Bursa sokaklarında bir yerde oturuyordu. Neyse aldım ee, ama ben onun Ermeni olduğunu biliyorum. Yani Müslüman olmadığını zaten söylemişlerdi. Benim için hiç problem değil. İnsan olması yeterli. Aldık biz onu. Ee, bir hafta sonra benim elimi tuttu. Neden bu kadar iyisiniz dedi. Dedim ki bizim dinimiz iyi olmayı emrediyor. Biz iyilik için gönderildik yeryüzüne. Yardımlaşma ve dayanışmadan başka hiçbir görevimiz yok dedim. Hangi dindensin dedi. Dedim ki gerçek dindenim. Ben senin Allah'ına inanmaya talibim. Bana onu anlatır mısın dedi. Ve o kadın iman ederek öldü, biliyor musunuz? Yani e, biz bilemeyiz ki insanların iman seviyesini ya da Allah'ın nazarında o insanın değerini, kıymetini. Benim için hiç problem değil. Ben yapmam gerekeni yaparım. İnsanlar nasiplenir, nasiplenmez. O da artık onların bileceği iş. Ama ben herkese aynı hizmet yaparım.